Recm nedir? Recmin sözlük anlamı taşlamak demektir. Terim anlamı ise evliyken zina yapmış birisi için uygulanan cezadır. İslam hukukuna göre uygulanacak ceza için gerekli tüm şartlar yerine getirilirse kişi taşlanarak öldürülür. Recm Tevrat'ta ve İncil'de de vardır. Kur'an'da sarahaten değil, işareten geçer. Yani direkt ayet yoktur. Peygamber Efendimizin tatbikatı vardır. Şeriatın dört kaynağından birisi Kur'an, diğeri sünnet, diğeri icma ve kıyastır. Recm Kur'an'da işareten, hadislerde mütevatir olarak geçer. Ve bu konuda İslam alimlerinin cumhurun ittifakı vardır. Mütevatir diyorum çünkü ta ki Osman Hoca'nın Fethül Müslim şerhinde belgeli bir şekilde Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Ayşe ve Enes bin Malik radıyallahu anh gibi birçok sahabenin, önde gelen sahabelerin bulunduğu 52 tane nakil olduğu bilinmektedir. Yani haberi vahid değil, mütevatir derecesindedir. O yüzden akideye dahildir. Yani inkar edersen imanın sıkıntıya giriyor. 14 asır boyunca ne bir sahabe, ne bir halife, ne bir alim hiç kimse inkar etmemiş. Sadece İslam'ın teröristleri diye bilinen haricilerin bir kolu, yani onların da hepsi değil, haricilerin 22 kolundan bir kolu olan El-Ezarika kolu inkar etmiş. Şimdi bazı müsteşrikler, reformistler, tarihselciler çıkıp kendilerince ılımlaştırmak için recmden maksat kovmaktır, sürgündür, taşlamak yoktur diyorlar. Hayır. Bütün ehl-i sünnet cumhurun ittifakıyla recm vardır ve taşlayarak öldürmektir. Hatta bu konuyla ilgili Hazreti Ömer Medine'de minberde içlerinde çok sayıda sahabenin bulunduğu bir ortamda Ömer Kur'an'a ekleme yaptı demelerinden korkmasam recmi Kur'an'a haşiye olarak yazarım. Çünkü korkarım ki ileride gelenlerden bazıları recm Kur'an'da yoktur diye inkar ederler diyor. Ve orada bulunan sahabelerden hiç kimse itiraz etmeyerek sükutu icma olmuş oluyor. Çünkü sükut tasdiktir. Bakara suresi 106. ayette dediği gibi bazı ayetler Allah tarafından neshedilmiştir. Recm metni neshedilen, hükmü baki kalan bir hakikattir. Zina eden kişi muhsansa yani evliyse recm, bekarsa Nur suresi 2. ayette dediği gibi 100 sopa tatbik edilir. Recmi çok yanlış biliyoruz. Onun için aklımız almıyor, barbarca görüyoruz. Bu tamamen recmi yanlış bilmemizden, doğru kaynaklardan araştırmamamızdan kaynaklanıyor. İslam'da zina yapanı araştırıp bulup recm etmek diye bir şey kesinlikle yoktur. Tam tersi İslamiyet günahın hep gizli tutulmasını, Allah ile kul arasında kalmasını tavsiye eder. Bu yüzden Efendimizin 23 yıllık peygamberlik döneminde ve 30 yıllık 4 halife döneminde, yani toplam 53 yıllık dönemde sadece 5 tane recm olayı vardır. 622 yıllık Osmanlı tarihinde sadece bir tane recm olayı vardır.
Ve bu recm olaylarının hepsi şahitler olmasından dolayı değil, kişilerin kendilerinin gelip itiraf ederek defaatle suçun tatbikini istemeleri üzerine olmuştur. Modern Amerika'da 2017-2021 arası 4 yıllık Trump döneminde bile 13 kişi zehirli iğneyle idam edildi. Amerika'da 1976 yılıyla 2015 yılları arasında 39 senede toplam 1376 kişi idam edildi. Hele ki Alabama, Florida, Virginia eyaletlerinde istersen elektrikli sandalyeyle de idam edilebilirsin. Şu anda Hindistan'da, Çin'de, Japonya'da, Amerika'da ve toplam 53 ülkede idam yasal. Yani bu gericilik değil de biz recm deyince mi gericilik? Sakallı yapınca barbarlıkta, takım elbiseli yapınca modernlik mi oluyor? Merak etme. Recm şimdi tatbik edilse taşlanarak öldürmek yerine daha farklı bir yöntem seçilebilir. Mesela bununla ilgili Taki Osman Hoca bir şerh yapıp diyor ki ilk başta sembolik taş atılıp sonra kurşun atılıp öldürülebilir. Bunun da işaretini Maiz bin Malik'in recminden anlayabiliriz. O recm edilen ilk sahabe recm edilirken önce taşlanıyor ama sonradan Hazreti Hezzal tarafından deve kemiği atılarak öldürülüyor. Recme barbarlık diyenlerin gözden kaçırdıkları nokta İslam'ın bu suça meylettirici unsurlarla da mücadele ettiğidir. Yani başka bir ifadeyle İslam bu suçun işlenemeyeceği ve işlenme düzeyinin çok sınırlı kalacağı bir sosyokültürel ortamı tesis etmeye çalışır. Recm konusu İslam'ın bütün ahkamıyla cari olduğu bir zeminde düşünülecek olursa evli bir kimsenin zina yapmasına yol açabilecek olan tabii sebeplerin ortadan kaldırıldığı, evlilikte memnuniyet yoksa ayrılma ve başka bir eşle evlenebilme seçeneklerinin bulunduğu, ayrıca zinaya sevk eden bütün tahrik vasıtalarının yasaklandığı görülmektedir. Bütün bu tedbirlere rağmen meydana gelen zina vakaları neseplerin bozulmasına, aileler arasında kavgaların ortaya çıkmasına, cemiyet hayatında iffet ve nezahetin yok olmasına ve düşmanlık, kavga ve çatışmaların meydana gelmesine sebebiyet veren zina. Özellikle de zina eden evli kadın veya erkekse olay daha da korkunç oluyor. Hatta bunun gibi olaylara Türk ceza hukukunda tutku suçları deniyor. Bu gibi sebeplerden dolayı recm cezasının verilmesi Kur'an ve sünnetle belirlenmiş olan cezai müeyyitler asıl amaç olarak değil, ferdi ve içtimai huzuru tesis etmek için başvurulacak son çareler olarak görülmüştür. Sana bir soru sormak istiyorum. Annene veya kız kardeşine tecavüz edilse ve tecavüzcü yakalansa o kişiye ceza verme hakkı senin elinde olsa ne yaparsın? Ben bu konuyu 4 sene önce Türkiye'de arka arkaya birkaç tane tecavüz olayı yaşanınca röportaj yapmıştım. Sonucu sana söyleyeyim mi?
Ortalama 100 kişiden 90'ı ölüm dedi. Bak, inançlı inançsız fark etmez. Kişi ölüm ister. Yani başkasının kız kardeşinin annesinin başına gelince barbarlık. Senin annenin kız kardeşinin başına gelince mi olması gereken ölüm? Hadi ölüm demedin, hapis istiyorum dedin. Böyle bir şey yaptın. İstatistiklere göre Amerika'da tecavüz suçundan dolayı hapis yatanların %95'i içeriden çıktıktan sonra gene taciz ve tecavüz gibi suçlara tekrardan bulaşıyorlar. Yani ikinciye tekrardan tecavüze uğrama olasılığı var. Sadece ölüm temelden çözebilir. Nur suresi 2. ayette cezayı uygularken merhamet duygusuna kapılmayın diyor. O merhamet merhamet olmaz. Olaya lokal değil daha geniş açıdan bakmamız lazım. Yani kangren olmuş bir parmak kesilirken ya yazık kesmeyelim dersen zamanla kol gider. Tecavüze uğrayan bir kadının çocuklarını düşün. Kadının kocasını düşün. O kadının durumunu düşün. Senin bu cezayı merhametsiz görmen senin o mazlumlara yaptığın merhametsizlik olmuş olur. Bediüzzaman Hazretleri bu konuyla ilgili senin bu şiddeti teessürün, bu şiddetli üzüntün o hakim ve rahimin hikmetini ve rahmetini bir nevi tenkit hükmüne geçer. Rahmeti ilahiyeden ileri şefkat olunmaz. Hikmet-i Rabbaniye'den daha ekmel hikmet daire-i imkanda bu dünyada olamaz. Asiler cezalarını, masumlar, mazlumlar zahmetlerinden 10 derece ziyade mükafatlarını alacaklarını düşün. Senin daire-i iktidarının haricinde olan hadisata onun merhameti ve hikmeti ve adaleti ve rububiyeti noktasında bakmalısın. Zina yapanları bulun, getirin, cezayı tatbik edin değildir. Kişi kendisi gelir, ikrar ederse yani suçunu itiraf ederse ondan 4 kere ikrar etmesi istenir ki bu 4 şahit hükmünde olur. Veya 4 tane şahidin olay anında net bir şekilde görmeleri lazım. Yani sürmedanlığın kutusunun içinde olduğu gibi görmeleri lazım. Üzerlerinde yorgan bile olsa şahitlikleri sayılmaz. Ve İslami hükümlerin uygulandığı bir devlet olması lazım. Ve devlet tarafından uygulanmalı. Yani kişinin ailesi, akrabaları veya aşireti uygulayamaz. Uygularsa o recm değil, töre cinayeti olur. Eğer recm başladı, kişi itirafını geri aldı. Gene ceza uygulanmaz. Kişi kaçıyorsa peşinden gidilmez. Bu kadar hassas şartları var. Hazreti Ömer zamanında 3 kişi şahitlik yapıyor. Bu kişi zina yaptı, biz gördük diye. Ama dördüncüsü ben üzerlerinde yorgan gördüm ama yorgan hareket ediyordu deyince Hazreti Ömer Nur suresi 4. ayete göre onlara kazf haddi uygulatıyor. Şahitlere iftiradan dolayı 80 sopa vuruluyor ve onların şahitlikleri bir daha asla kabul edilmiyor.
Yani o kadar hassas ki rivayette var, had cezası uygulayan birisi 99 kere vurmuş. Neden böyle yaptığı ona sorulunca ya dal gibi sallanıyordu, acıdım, vuramadım deyince sen Allah'tan daha mı merhametlisin deyip o kişi ceza görüyor. Başka bir kişi de 101 kere vuruyor. Neden fazla vurdun diye sorulunca sinirlendim, bir tane de benden olsun dedim deyince de sen Allah'tan daha mı adaletlisin diye o kişi de ceza görüyor. Mesela bir gün Gamidiyeli bir kadın geliyor. Kadın hamile, zina yapmış. Efendimiz'e bana cezayı tatbik et ya Resulallah, beni temizle diyor. Efendimiz sen divane misin ya, git senin hakkında tövbe etmek daha hayırlıdır diyor, onun yanından gönderiyor. Kadın ikinciye tekrardan geliyor. Bana cezayı tatbik et ya Resulallah. Efendimiz bu sefer yanındaki sahabelere soruyor. Bu kadın deli midir diye. Ve tekrardan yanından gönderiyor. Sonra kadın üçüncüye tekrardan geliyor. Efendimiz tekrardan yanından gönderince beni de Maiz gibi geri mi çeviriyorsun diyor. O zaman Efendimiz kabul ediyor. Çünkü Maiz bin Malik'i de Efendimiz git tövbe et diyor ama kendisi tekrar tekrar gelip ahirete bu yüzle gitmek istemediğini söylüyor ve sonra recm ediliyor. Bu kadını da gönderiyor. Kadın çok ısrar edince 4 kere olayı itiraf ediyor. Sonra kadının validesini çağırıp ona iyi davranmasını ve doğum yaptıktan sonra getirmesini söylüyor. Bak aradan aylar geçiyor. Kadın doğumdan sonra bebeğini kundağa sarıp geliyor. Bana cezayı tatbik et ya Resulallah diyor. Efendimiz git çocuğun sütten kesilince gel diyor. Aradan yıllar geçiyor. Bir elinde çocuğu, bir elinde ekmekle kadın tekrardan geliyor. Ya Resulallah bak çocuğum artık ekmek yiyebiliyor. Bana cezayı tatbik et, beni temizle deyince orada bulunan ensardan birisi de çocuğun bakımını üstleniyor ve kadın recm ediliyor. Kadın recm edilirken Hazreti Halid bin Velid kadına sinirlenerek söz söylediğinde, böyle hakaret ettiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayır Halid böyle deme. O kadın öyle bir tövbe etti ki onun tövbesi Medine'den 70 kişiye dağıtılsa hepsine kafi gelir diyor. Ondan sonra kadın defnedilip kadın cenaze namazını kılacak Efendimiz. O arada Hazreti Ömer Efendimiz yanına geliyor, diyor ki ya Resulallah bu kadının da mı cenaze namazını kılacaksın? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ey Ömer, sen Allah yolunda canını vermekten daha makbul, daha üstün bir amel biliyor musun diyor. İşte mesele bu kadar hassas. Amsterdam Üniversitesi'nde bir İslam bilgini olan Rudolf Peters, hırsız ve zina edenin cezalandırılması kendisi istemediği ve itiraf etmediği sürece neredeyse imkansızdır diyor. Aynı yatakta çıplak bulunan bir çift bile şartlar sağlanmazsa recmedilemez. Mesela Memlük Sultanı Kansugavri zamanında adamın birisi karısını evinde başka bir adamla basıyor. Adam ve kadın kendileri itiraf ediyorlar. Sonra recm uygulanacağı zaman korkup itiraflarını geri çekiyorlar. Sultan da bu olaya kızıp ya hem aynı yerde basıldılar hem itiraf ettiler şimdi de geri çekiyorlar diye onlar hakkında recm cezasını isteyince bütün alimler toplanıp kim bunları öldürürse onların katlinden mesul olur diyor. Çünkü gerekli şartlar yok.
Kolluk kuvvetleri azsa halkı caydırmak için cezayı büyütürsün. Mesela 1820 yılında İngiltere'de 200'ün üzerinde ölümle sonuçlanabilecek suç vardı. Başkasının havuzundan balık çalmak, yakmak için odun çalmak, başkasının tarlasından, bahçesinden sebze veya meyve çalmak gibi 200 tane suç. Kolluk kuvvetleri güçlenince 1900 yılında ölümle sonuçlanabilecek olan suç sayısı 200'den 4'e düştü. Yani ceza ne kadar büyükse o kadar caydırıcı olur. Tecavüzcü 10 dakikalık bir zevk için recmedilmeyi göze alamaz. Bu tarz cezalar olmadığı için World Population Review verilerine göre 2020 yılında Güney Afrika'da 66.196 kişi tecavüz mağduru oldu. İsveç dünyada tecavüz oranlarına göre ülkeler arasında 6. sırada. 100.000 kişiden 63.5'i tecavüze uğruyor. Belçika'da 23.9'u. Finlandiya'da her yıl 50.000 kadın cinsel saldırıya maruz kalıyor. Amerika'da yılda 20.000 kadın tecavüze uğruyor. Çünkü cezalar caydırıcı değil. 1400 sene önce evli kadınların bile zina yapması normal karşılanırken recm geldikten sonra 53 yılda ikisi Yahudi olmak üzere vaka sayısı sadece 5. Tecavüzcü bilse ki onu yaparsa recm edilecek, yapabilir mi? Şartlar bu kadar imkansıza yakınken bunu yapıyorsa ya toplumun ahlakını bozuyordur. Çünkü olay anında 4 kişinin bu olayı net bir şekilde görmesi lazım. Bu ya pornografidir ya da tecavüzdür. Hem toplumda ahlak, namus ve soyu korumak için hem de mazlumun hakkı için recm haktır.